Dün herkesin içinde yaptığın şovu yediririm kızım sana.
Söylediklerimi bugün daha yüksek sesle söyleyebilirim.
Mehmet'in içine düştüğü durumdan istifade edip kurtulacaksın, öyle mi?
İçine düştüğü durumun suçlusu kendisi.
Özgür kalıp o serserinin peşinden mi gideceksin? Sen yaptığım uyarıyı çok ciddiye almamışsın galiba Güneş. Sen Mehmet Maçari'nin karısısın ve ona göre davranacaksın. Yoksa...
Yoksa ne? Oğlunun günahlarını örtmekle o kadar meşgulsün ki Mehmet'in ne yaptığının farkında bile değilsin. Şimdi git istediğine fotoğraflarımızı göster Nermin Hanım. Ha, yalan yanlış doldurup oğlunu mu salacaksın Azil'in üstüne? Yap. Onu da yap. Uçurumun kenarında sendeleyen Mehmet'i anne eliyle aşağı it. Yaşamadığım bir duygunun utancını asla taşımam. Hiç kimse benim sahibim değil. Ne sen, ne oğlun.
Eyvallah.
Taşıyamazsın öyle hepsini.
Al o zaman. Al bakayım. Sıkı tut, dökme. Tamam.
Tamam.
Tuttun mu?
Tuttum.
Ne kadar?
400 TL abi.
Şöyle.
Sen tuzak mı kurdun bana hesabı ödemek için?
Bak eline de oldu tepsi. Gülmek de size çok yakışıyor Fatoş Hanım.
Ağlamak da size Dursun Bey. Ama ben hatırlatmıyorum.
Ben zaten biliyordum. Osman eniştem kolay kolay pes etmez. Bak hala dağ gibi arkamızda maşallah. Ha abla bu arada ben Mehmet'i aradım. Babasının iyi olduğu müjdesini verdim, haberin olsun.
Sen niye arıyorsun ki Mehmet'i?
Ay abla iyilik olsun diye. Çocuk zaten yerlerde. Yani babasının iyi olduğunu bilsin, bir de ona dertlenmesin dedim.
La havle ya.
Ayrıca Osman evden hiç kimse Mehmet'le irtibat kurmayacak demedi mi? Hem ben dururken senin ne üstüne vazife canım? Allah Allah.
Ay ablacığım senin başın kalabalık ya, ben o yüzden şey yaptım. Ay buna da yaranamıyoruz hiç.
Dayı, siz bir şeyler yediniz mi?
Yedik yedik.
6 ay dönmeyecekmiş. Öyle denizleri dolaşıp duracakmış.
Nereye gidiyor demiştin Asiye anne?
Bilmiyorum ki dünyanın bir ucuna.
Önce Mısır, sonra Kızıldeniz, sonra da Güney Amerika.
Sen niye gitmedin onunla? Biz ilgilenirdik annemle.
Tek gitmek istedi çünkü.
Bugün mü biniyor gemiye?
Bugün biner, 2 gün sonra da demir alır.
Nedenini söyledi mi bu ani tek kişilik kararının?
Söyledi.
Azil çok inatçıdır. Yani onun kararının üstünde ısrar edersen kendine iyice güvenir. Ha.
Dayıyı servise aldılar. 1416 numaralı oda. Bütün katı da boşalttırdım. Asiye Ana, dayıyı odaya aldılar. Çıkalım.
Oğlum. Ay, oğlum.
Geç.
Girebiliyor muyuz?
Tek kişi ama çok kısa Nermin Hanım.
Tamam. Osman. Çok şükür. Atlattın. Fatoş seni çok merak etti.
Korkmasın.
Mehmet de öyle.
O soysuz gelmedi de bana.
Seni buraya getirirlerken ambulansta kalbin durmuş. Çok zor bir ameliyat dediler. Elim kalbimde bekledim. Dedim yaşayacak Osman. Sonra Mehmet'i düşündüm. Öyle bir anlık değil ama. Doğumunu, sancılarımı, o kabus gibi geçmeyen saatleri. Sonra sesini, kokusunu duyduğumda rüyaya dönüşen o kabusu. İşte o anda ölmeni istedim Osman.
Mehmet eve geri dönebilsin diye öl istedim. Çünkü ben anneyim. Ama aynı anda dilim şişti sanki. Seni düşündüm. Düğünümüzü. Bana ilk ve belki de son kez hayatım dediğin o anı düşündüm. İşte o zaman yaşamanı çok istedim Osman. Çünkü ben sana hala aşığım. Çünkü ben senin karınım. Seni ilk gördüğüm an ne hissettiysem hala içimde o aynı genç kız. Söküp atamıyorum.
Azil nerede?
Gitti.
Kınalı'yı çağır bana.
Ben gireyim mi? Seni istiyor.
Dayı geçmiş olsun.
Sağ olasın. Azil'i getir bana.
Azil seferde dayı.
Durdur onu da. Tut kolundan getir onu bana.
Tamam dayı.